Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bugün bu gömleğimin düğmelerini ördüğüm çiçekleri göstereceğim nasıl yaptığımı. Sadece kollarını da yapabilirsiniz. İsterseniz tüm gömleğinizin ya da elbisenizin düğmelerine de yapabilirsiniz. Ben kağıt ip kullandım. Siz başka ipler de kullanabilirsiniz. Takılışı çok kolay. Zaten düğmemizin büyüklüğüne göre ayarlıyoruz bakın. Şu şekilde düğmemi hemen geçiriyorum. Yarım saat içinde örüp hemen giyebilirsiniz. Gömleğinizin, kıyafetinizin havasını çok değiştirecek. Bakın şu şekilde şöyle göstereyim. Eğer siz de benimle birlikte örmek isterseniz kağıt ipiniz ve tığınızın olması yeterli. Ve tabii her zaman ne diyorum arkadaşlar, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hazırsanız başlayalım.
Arkadaşlar çiçeklerimi beğendiyseniz başlayalım. Ben şöyle lacivert kağıt ip tercih ettim. Mavi ve beyaz olduğu için gömleğim. Siz dilediğiniz rengi tercih edebilirsiniz. Uzun zamandır bana arkadaşlarım Instagram'dan atıyorlardı. Şunu yapsana yapsana diye. Ben de en son birkaç kişide de gördüm. Canlısını da görünce çok hoşuma gitti. Hemen bir göstereyim dedim. Kendime de öreyim dedim. Arkadaşlar sihirli halka ile başlayacağız. Sihirli halkayı hiç bilmeyenler için bir kez gösteriyorum. Şöyle ipi şöyle tutuyorum ve orta parmağımın etrafında bir tur attırıyorum. Şurayı biraz uzun yapalım arkadaşlar. Bunda çekme var çünkü. Kağıt ipi çok da çekmiyoruz. Hemen kopuyor arkadaşlar. Emeğiniz boşa gider. 3 numara tığ kullanıyorum. Öndeki ipin altından tığımı batırıp arkadaki ipi öne çekiyorum. Buraya hala tutuyorum bakın şuradan. Buraya 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. 1, ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bıraktım ama hala bu ikisini tutacağım. Başını doluyorum. 1, 2 tane ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Aynı halkanın içine batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Şu ikisini iyice tutuyorum ki ilmek kaydırma yaparken arkaya kaçmasın. Daha sonra 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Yine 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve aynı ilmeğimin içine yine ilmek kaydırmayla batıyorum. Aynı halkanın içine. Yine üçüncüde de arkadaşlar göstereyim. 3 tane zincir çektim. İkili trabzan yapıyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bunun olayı bu arkadaşlar.
1, 2, 3. Koparmayacaksınız. Hızlıca çekerseniz kopar. Şimdi şöyle ilmek kaydırmamı yaptım. 3 tane yaprağım oldu. Şöyle hafifçe, hafif hafif, şöyle hafifçe küçültüyorum. 1, 2, 3 zincir. 1, 2 tane ikili trabzan yaptım yine. 1, 2, 3. Dördüncü yaprağımı da yaptım. Yine 1. İlmek kaydırmamı yapar yapmaz kağıt ip ya esnemesin diye hemen zincirimi çekiyorum. Başını doluyorum yine. Yine bir ikili trabzan. Başını doluyorum. Yine bir ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane zincir çekiyorum. En son artık yine trabzanımın içine, halkamın içine batıyorum. Toplamda 5 tane çiçeğim oldu arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. Aman diyeyim çok çekmeyin. Şimdi buradan kopardım. Dibinden dibinden tutarak bakın şimdi bunu düğmemin boyutuna göre biraz kısaltacağım. Ama sakın ha sakın <laughs> tekrar bu kadın niye sürekli böyle diyor demeyin. Kopuyor arkadaşlar kağıt ip. Bakın düğmenizin boyutuna göre şu şekilde azar azar çekerek, dibinden tutarak çekerek ayarlayabilirsiniz. Çok dar yapmayın. Bakın şu şekilde ayarladım ben. Şimdi bunu ne yapacağım arkadaşlar? Hemen ütülüyorum. Ütüleyince arkadan tersten ütülüyorum. Şunları bir kere şu ipleri şuraya gergince geçirelim. Bakın şu ipleri gergince geçirelim. Ben nasıl tığ iğne kullanıyorum? Şöyle etamin iğnesi arkadaşlar. Arkasına şu şekilde şuradan bir ara boşluktan şöyle geçiyorum bakın. İpleri içine alıyorum. Güzelce koparmadan gerdire gerdire. Arkadaşlar bakın şu şekilde çektim. Yani bunu ince bir tığ varsa onunla da çekebilirsiniz. Onunla da küçültebilirsiniz. İğneyle zor olur derseniz ince bir tığla içinden geçirebilirsiniz. Hiç riske atmayayım derseniz. Bakın bu şekilde oldu. Hemen bunu tersten ütüleyip geliyorum. Arkadaşlar ütülenmiş hali de bu şekilde. Tersten güzelce bayağı ütüyü basa basa ütüledim yani. Öyle çok buhar falan değil. Çünkü bayağı sert bir ip, kağıt ip. Çiçeğimizin yapılışı böyle. Hemen nasıl taktığımı göstereyim tekrar. Şu şekilde hemen tersini düzünü ayarlayıp arkadaşlar. Şu şekilde bakın çok da cici oldu. Çok da güzel oldu. Şöyle kol ağzında da var. Bakın.
Çok güzel duruyor. Hediye de edebilirsiniz. Yani yarım saat içinde bütün düğmelerinizi örüp hediye de edebilirsiniz. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Örenler de benimle paylaşırsa Instagram'dan Şifalı Tasarımlar'dan çok sevinirim. Şimdiden hepinizin eline emeğine sağlık diyorum. Hoşça kalın.